Çok fazla e, izleyen var.
Bakü de öyle.
Bakü, Azerbaycan.
Çok teşekkür ederiz. O kadar güzel ki ilginiz.
Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz.
Teşekkürler. Çok sağ ol.
Nihat çok havalısın ya. Erkan'ın çocuğu var mı?
Aa, teşekkür ederim.
Benim çocuğum yok.
Var. İki tane var.
Erkan'ım var.
Bir Bella,
Er...
Bir de Pars.
bir de Pars.
Var.
Bir kedim bir köpeğim var.
Pars neydi? Rottweiler'dı değil mi?
Evet.
Bir tane daha vardı, onu aldırdı.
Ay benim fanlar da burada bebişler.
Doğurmadı.
Hazal neden okumuyorsun? Seni çok seviyormuş.
Teşekkür ederim. Okuyorum hepsini. Arka arkaya bazılarını kaçırıyoruz.
Ukrayna.
Vay be. Dünyanın her yerinde izleniyoruz be.
Ay ne tatlısınız ya. <laughs>
Erkan çok yakışıklısın.
Mustafa Kemal Mahallesi'ne
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu, bu benim düşüncem ama.
sevgiler. İrlanda'ya sevgiler.
Öyle mi?
Bak birbirimizi övelim. Hazal çok güzelsin.
Hazal ve Yaprak ablacığım çok güzelsiniz. Öpüyorum. Teşekkür ederim.
Aykut efendim.
Hazal çok güzelsin.
Yaprak sen de çok güzel.
Aykut çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen de çok güzelsin. Hepimiz çok...
Sağ ol. Erkan çok yakışıklısın.
Biliyorum desene.
Teşekkür ederim.
Biliyorum lan.
İşte herkes sen değil.
<laughs>
Ukela.
Ben onun için dedim.
İşte.
Evet.